Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, aşkım işten gelince ben dedim ki bugün dedim evde çok bunaldım aşkım dedim. Bir dedim en azından kısa bir yürüyüş yapalım, ben dedim hiçbir yere çıkmadım dedim. Aşkım da geldi, birlikte böyle çıktık. Ee, bizim hemen evimizin yakınında böyle yeşillikli bir alan var. Oraya geldik birlikte. İyi de geldi <laughs> ama çok yemek yemişiz. Bir de çok susuyorum. Çok susadığım için de sürekli böyle bir şişkinlik hissi oluyor. Bu arada bebişim artık e, hareket ediyordu zaten. Ben hissediyordum ama böyle hani elimi dokunduğumda falan böyle şey olmuyordu. O hissiyat gelmiyordu. Bugün aşkım da hissetti. <laughs> Kendimi diyor çok tuhaf hissettim aşkım diyor. Çok değişik falan diyor. Ay.
Evet arkadaşlar, çok böyle değişik böyle hani dedim anam dedim babalık dedim böyle bir şeymiş herhalde dedim, böyle bir değişik bir elime böyle bir şey geliyor böyle artık başımı geliyor, poposu mu geliyor, ayaklarla mı itiyor ne yapayım ama böyle ara sıra böyle bir karnını böyle itiyordu aşkımın, böyle elime geldi yani ilk defa. Hep böyle aşkımın karnını böyle tutuyordum ben böyle elimle. Ondan sonra baktım şey, ana dedim bu dedim oynuyor.
Evet, oynuyor.
Artık dedim belli ediyor kendini dedim yani. Hoşuma gitti çok.
Bir de şey mesela böyle gece uyumadan önce böyle hareket etti. Yanımda da o da uyuyor. Şey diyorum hani mesela kalk uyan diyeceğim. Uyanmayacak falan. Böyle hevesim kursağımda kalacak. Sabah olmasını bekledim işte. Sabah oldu. Sabah söyledim o işe giderken ama hani hareket etmemişti. Böyle mesela acıkmıştım bir ara. Böyle gittim mutfakta yemek kokusu falan geldi. Böyle çok hoşuma gitti. Bir baktım kıpraşıyor. <laughs> Galiba yemek kokusu duyunca bizim oğlan aç olacak aşkım.
Benim gibi aynı babası gibi olacak işte.
Doyuramayacağız.
Camış gibi yiyecek. Günde on dört on beş öğün.
<laughs>
Yesin ya.
Yesin ya, yesin de büyüsün oluşum.
Bu arada arkadaşlar evimiz bizim şu gördüğünüz ortamların, yani şu yeşilliğin arkasında kalıyor.
Tam arkasında.
Buradan şu böyle ileriden şöyle yürüyerek geldik geldik. Bu patika yolu takip ettik. Burayı yeni keşfettik bu arada böyle. Çok güzel bir işte piknik alanı gibi yerler var. Hani çay falan içmek için böyle yanında termos getirip aileler oturabilir burada.
Evet.
Yazın güzel olur. Şu arkasını da göstereyim.
Evimizin yakınında böyle bir yer olduğunu bilmiyordum vallahi ben.
Hemen evimizin yanında yani. Çok beş dakikalık mesafede.
Evet, yürü.
Daha da gidiyor. Buraya bakarız şimdi hani. Birazcık yürürüz o tarafa doğru ne var ne yok diye bakarız. Sonra evimize geçeriz.
Evet. Burası çok güzel ama böyle küçük küçük sinekler var, uçuşuyorlar yürürken böyle hep yüzümüze falan çarpıyor. Ama çok güzelmiş, böyle spor aletleri falan da varmış. Hiç ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum vallahi işte.
Evet arkadaşlar.
Değişik değişik yerler keşfediyoruz.
Hani az önce oturduğumuz yerden işte birazcık böyle ileri doğru geldik. Yani şurada böyle ufak da olsa az da olsa ee, böyle spor aletleri falan var. Tek sıkıntı çok fazla sinek var yani. Böyle küçük küçük sinekler var.
O da işte belki mevsimdendir. Daha ilaçlı olmuş olabilirler. O yüzden de olabilir.
Böyle yürüyoruz bakalım. Bir de hayvanlar buraya, aman hayvanlar diyorum. İnsanlar buraya hayvanlarını falan getiriyorlardı. Gördüm şurada tam girişte. İki tane kadın köpeklerini alıp gelmişler. Yürüyüşe çıkmış onlar da. <laughs> Ay ne yapıyorsun ya?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Böyle tuttum sabit kamerayı kendime. Eğildim biraz, aşkım benim çok uzun boylu olduğu için kendisi. Onunla aynı boya şey yapmak için böyle biraz eğilmek zorunda kalıyor.
Anladık, uzunsun, tamam. <laughs>
Yok canım, sen de güzelsin. Hani ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ama bakın yani buradan böyle bir işte aşağı böyle merdiven falan var.
<laughs> Evet.
Direkt yola iniyor herhalde buradan. Ağzıma sinek girecek neredeyse, çok sinek var.
Maskeni kapat aşkım.
Böyle bir ortam yani, ben gayet hoşuma gitti arkadaşlar.
Burada tel örgü var artık.
Bol bol geliriz buraya.
Evet, artık gerisinde tel örgü var, gidilmiyor.
Ha şu ileride artık görünen yerde tel örgü var arkadaşlar oradan.
Orası da askeriyenin bölgesi olduğu için, askeri alan olduğu için tel çekmişler.
Ee, yine bu akşam da bilgilendim çok şükür.
Ya. Evet. <laughs>
Biz en iyisi evimize dönelim. Yani bize bize bu ormandan fayda yok.
Yavaştan yürüyelim, ne olur ne olmaz.
Burada bizi kurtlar.
Çok da sokaklarda gezmeyelim. Virüs var.
Evet. Ne var?
<laughs> Virüs.
Hangi virüs?
Koronavirüs.
<laughs> Allah. Şu an bir de bir şey, arkadaşlar bir de yasak da var şimdi. Korkuyoruz da bir yandan böyle yürümekte. Yani karşıdan bir tane şimdi polis gelse sen burada ne yapıyorsun dese açıklayamayız yani.
Evden çok uzaklaşmayalım yani.
O yüzden e, hemen gidelim şimdi evimize biz.
Allah korusun.
En fazla derim artık aşkım hamile yani, evde bunaldı sıkıldı. Tek bahanemiz o şu anda yani.
Evet ya.
Birazcık hava alsın diye çıktık yani.
Ama hamileleri böyle müsamaha gösteriyorlar zaten yürüyüş için falan. <laughs> Evet.
Değil mi? Açım bozuk.
Şeklim yamuldu. <laughs>
<laughs>
Çok eğlendin ha.
Ne yapayım yani bu hayatta eğlenmeyeyim de arkadaşlar. Üzülüp ağlayayım mı yani? Ben mutsuz bir insan mı olayım? Değil mi aşkım? Sen söyle.
Evet. Olma aşkım. Bu arada yarın da oğluşumuzu görmeye gideceğiz.
Sen çek biraz. Heh.
Çok heyecanlıyım.
Yine heyecanlıyım yani. Ama bu sefer imkan varsa arkadaşlar şey yapacağım. Soracağım yani doktora. Ee, oğluşun bu kalp atışlarını çekmek istiyorum. Yani böyle görüntüsünü falan çekmek istiyorum. Çünkü sonra orada gördüğümüzde kalıyoruz. Bir tane fotoğraf veriyor bize.
Evet, bir de şey oluyor.
Hadi geçmiş olsun diyor.
Neydi onun adı? Hep gittiğimizde çekeceğiz diye böyle söylüyoruz. Aslında sorsak doktorumuz şey diyor.
Hep hikaye. Hep yalan oluyor yani.
Hani çekmeyin asla diyeceğini sanmıyorum Hasan Bey'in.
Demez. Çekmeyin demez yani.
Bence de. Ee, ama hiç elimizde yok mesela. Böyle bir kalp atışının sesini sonradan dinleyelim falan şeyi yok.
E yani.
<laughs> Ee, çekelim inşallah yarın da oğluşumuzu.
İnşallah aşkım. Yani ben bu sefer çekeceğim yani. O şeye soracağım.
Evet.
En azından birazcık böyle bir görüntü beş saniye on saniye alsam kafi yani. Çünkü oraya gidiyoruz. beş dakikada hemen her şeyi görüyoruz ama bir heyecan o zaman bir tane fotoğraf veriyor. Hadi geçmiş olsun diyor.
Ama bir de biz unutuyoruz da yani. Hani her defasında çekeceğiz diyoruz. O an çocuğun heyecanında <laughs> unutuyoruz.
Evet bu sefer
Bu sefer unutmayacağız.
unutmamam lazım yani. Şimdi takayım şimdi artık.
Tamam.
Yavaştan çünkü insan içine karışıyoruz yavaştan.
Çünkü caddeye çıkacağız. Ben de takayım. Elimde maske.
Yani buradan sonra şey yani şuradan hani
Al. <laughs>
Hafif bir şöyle çevireyim. Şu yoldan sonra arkadaşlar bu zaten bitiyor artık bir yeşillik.
Köprünün altını geçince evimiz var zaten.
Yani köprüye geçene kadar işte aşkım bana dayı diyor. Sonra ayıya devam. Oradan beş dakika sonra evdeyiz yani.
Biz yürüyüşümüzü yaptık, eve geldik. Dedik ki üstüne bir adet yorgunluk kahvesi içelim. Böyle ben cezveye koydum. Bayağıdır da kahve içmiyordum. Yani bayağıdır dedim, bayağı oldu. İşte bir hafta falan olmuştur. Şuradan kahve makinemin altına alayım. Dedim ki bu kez açıyı değiştireyim. Nasılsa güneş arkamdan gelmiyor. Hem çiçeklerimi de göstereyim bu esnada. Ee, orkidemin böyle e, kök çıkarıyor. Onu da görünce çok mutlu oldum. Size de göstereceğim şimdi. Hop. Yerini sanırım çok sevdi orkidem. Nerede? Heh, şurada. Bakın nasıl kocaman kök çıkardı. İnanamadım ya. Diğer taraftan bir tane daha var. O kadar mutlu oldum ki inşallah çiçek açtıracağım bu sene. <laughs> Ümit ettim, başaracağım. Kahvelerim de olsun. Şuradan fincanlarımı alayım. Aşkıma sürpriz olacak. Bakalım beğenecek mi? Aa aşkım diyecek. Nereden geldi aklına, nasıl yaptım falan diye soracak kesin. Hop. Şu güzelledim fincanlarımı alayım. Bunları da yapayım bugün. Şöyle koyayım bunları. Kahvenin yanında da soda mı içsek acaba? Ben e, böyle çok susuyorum. Mesela gelir gelmez çok susamıştım. Ama suyu da çok içince bu sefer şişkinlik yapıyor. Ne olacak halimiz bilmiyorum. Of, çok güzel gözükmüyor mu? İnşallah buna da köpük kalır. Bu bardaklar biraz büyük. Köpük kalmazsa bunu ben içeyim. Aşkıma köpüklüsünü veririm. Ben şimdi geldim küçük odaya. Bugün burada birazcık nasıl desem düzenleme yaptım diyebilirim. Böyle aşkım bazı tişörtlerini bulamıyormuş. İşte onları nereye koydun aşkım falan demişti. Ben de her şeyi böyle hani ütüleyip düzenli şekilde koymayı dolaba seviyorum. Ama nasıl desem, şimdi mesela bazı yerleştirdiklerimi böyle tam tişörtlerin ortasından çekiyor. Bazılarını böyle yıkadım. Hani kışın çok fazla kullanmadığımız için dedim ki yıkayayım. E, yıkadıklarımı da astım, serdim bu arada. İşte düzenledim. Tam böyle ortasından çekiyor falan. Sonra hepsi birbirine karışıyor. Kimisini arkaya itiyor. Bazılarını mesela şortlarını özellikle denemiş. Deneyip böyle ters şekilde çıkarmış. Dolabın içine bırakmış falan. Sanki Damla onları görmüyor. Ee, ben de kendi pantolonlarımın hiçbiri olmuyor artık bana. Ya tayt giyiyorum, ya elbise, ya etek giyiyorum.
Ee, ter, pantolonlarım olmadığı için pantolonlarımın rafını boşalttım. Yukarılara falan koydum. Pantolonlarımı göstereceğim şimdi. İşte bebişe de acilen e, dolap almamız gerekiyor. İnşallah bayramdan sonra onu da alacağız. E, onun eşyalarını da kendi dolabına koyacağım. Çünkü benim dolabımda hiç yer kalmadı. Şöyle göstereyim size de. Mesela pantolonlarımı köşeye koydum. Böyle kazaklarım, pijamalarım falan karışık. Burada askıdakiler bile daptar. Tabii şurada gelinliğim falan da var. Ee, burada bebişimin eşyaları vardı. Şuraya kadar da devam ediyor onun eşyaları. Ama buraya da kendi montlarımı asmak zorunda kaldım. Çünkü oraya sığmadı. Böyle aşağısı devam ediyor aynı şekilde. Bu arada işte yaz falan da geliyor diye işte deniz kıyafetlerimizi falan da bulmam gerekiyordu. Onları da çıkardım. Aşkımın da tişörtlerini böyle yerleştirdim. Çünkü hepsini bozuyor çünkü. Böyle kazakları aşağıya falan aldım. Eşofmanları. Bak buraya gelmiş, buraları bozmuş yine. Kesin şort aradı burada. <laughs> Böyle ceketlerini falan astım ama onun da mesela dar geliyor. Kendiminkileri diyecektim buraya asayım. Onun da dar geliyor. Böyle yukarılara da çok erişemiyor. Boyum ermiyor. Böyle düzenledim. Hatta şurada bir kısım var. Bunlar daha düzenlenecek. Bunları düzenlemedim yani diyebilirim. Ay bebişimi de göstereyim hazır şurada aynadayken. Siyah giydim. Normalde e, evin içindeyken beyaz bir tişört vardı. Onu çıkardım, böyle siyah giyince <laughs> küçüldü göbeğim.
Gideyim de bakayım şu aşkım ne yapıyor mutfakta. Hem artık videoyu da bir bitirsin, kapatsın. Bakalım. Şöyle bir sürprize gideyim ona. Aşkım.
Aşkım.
<laughs> Ne yapıyorsun burada bakayım sen?
Ya dedim burası biraz dağılmıştı. Yemeklerimizi yemiştik. Bulaşıkları toplamaya halim olmamıştı. Yarın sabah da doktora gideceğiz ya. Dedim dağınık kalmasın, kokmasın bulaşıklar. Makineye koydum. Çalıştıracağım şimdi onu.
Zaten buralara baksana hep böyle pırıl pırıl olmuş. Bir tane bir şey kalmamış yani.
Evet aşkım. Temizlemeye çalıştım azıcık.
Hmm. Ellerin dert görmesin aşkım.
<laughs> Sağ ol aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Dedim aşkım şu videoyu kapatsın dedim artık. O yüzden yani. Dedim geleyim artık bir mutfağa da sen şöyle bir şey yap dedim artık.
İyi yaptın.
Kapanış konuşması.
Tezgahımın falan üstünü dedim temizleyeyim.
İyi yaptın.
Ondan sonra yanına gelecektim. Sıkıldın mı içeride tek başına?
Ya sıkıldım tabii aşkım, otur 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 yani. Telefonda artık şarjı beş kere bitti. Sürekli dolduruyorum böyle artık.
E, sürekli oyun oynadığın için sürekli dolduruyorsun normal olarak. <laughs> Kelebek girmiş bir tane içeriye, aşkım ona bakıyor. Evde sinek kovalıyor resmen.
O, o sineği buldum. O sivrisineği buldum aşkım.
<laughs> Buldun mu? Ay yemesin bizi ya.
Kocamandı böyle. O var ya, bir emse zaten kan bırakmazdı o bizde yani.
Tam mikrop zaten.
Bembeyaz kalkardık sabah böyle. Kansız olarak. İskelet olarak kalkardık yani.
Çok espritüel.
Yemiş yemiş büyümüş nasıl bir şey olmuş artık. Emmiş emmiş bütün dünyaları emmiş.
Ya aşkım zaten çok pislik bir şey ya. Pislik bir hayvan.
Yani hayvanlar tabii şimdi onda bir beğenen vardır yani.
Ama sinek aşkım en çok mikrop barındıran şey, belki virüs bile taşır yani.
<laughs> Onun da bir alıcısı. Taşı tabii.
Düşünsene kanını emiyor falan.
Tabii canım koronayı emdi geldi seni emdi.
Aynen öyle.
Belki AIDS gibi aktarıyordur yani. Şey mi olur yani? Belli mi o?
Allah korusun.
Neler yapıyorsun? Hala mı toparlıyorsun aşkım orada? O ne?
Hala toparlıyor. Blender'ımı sardım. <laughs> Bu da ucu.
Bakayım. He.
Gel sana drone yapayım ama.
Beni dırıt yapma ya.
<laughs>
Ne yapacağım ben dırıt yapıp? Onlarla çorba yapıyorsun, şey yapıyorsun, bir sürü şeyler yapıyorsun ondan sonra.
Vallahi parçalara.
O zaman artık.
Göbekten mi tuttu mu? Ee, artık o zaman umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzu Allah nasip ederse bebeğimizle birlikte başlatmayı düşünüyorum. Sen aşkım?
Yani inşallah.
Yani onu da göstermek istiyorum. Yani yarın yeni bir videoya başlamak istiyoruz Allah kısmet ederse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.